Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Halil Efe arkadaşımla beraber goril ve kedinin hayatı videosunun ikinci bölümünü yapıyoruz. Halil Efe, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben de iyiyim ve gördüğünüz gibi Halil Efe'nin yazdığı gibi abone olun ve like atın arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım videomuza geçiyoruz. Ve sonra sabah olur. Oh, ne kadar da güzel bir gün geçir. Kedi kardeş kalk. Kedi kardeş kalk. Kedi kardeş.
Aa, korkuttun beni.
<laughs> Hadi gel bir şeyler yiyelim gel.
Tamam.
Bak.
Ben kediyim. Dört ayak üstüne düşeceğim için benim bir sıkıntım yok. Ben aşağı atlayabilirim. Neyse. Et var mı et? Ben etçiyim.
Ben pizza yedim.
Ben kediyim.
Pizza. Pizza buldum ben.
Ben döner yiyeceğim.
Yalnız buzdolabında döner yok.
Bir dakika.
Sen bekle burada. Ben döner alıp geliyorum sana, tamam mı?
Tamam dostum.
Ben şimdi şöyle bir gideyim. Kapıyı da açalım.
O zaman
Beni bekle burada kedi kardeş, tamam mı?
ama ben sana antrenmanlarımı yapacağım o zaman kadar.
Ve ondan sonra da goril markete doğru gidiyordu kedi kardeşini et almak için. Gidelim bakalım şöyle et neredeymiş şöyle. Restorandan alabilirim. Hoppala. Dur, yanlış tarafa girdim. Ha, burası mı? Nasıl ben? Merhabalar, ben bir tane et alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz. Tamamdır, teşekkürler. Teşekkürler. Önemli değil goril kardeş. Ve ondan sonra goril eti kedi kardeşine götürüyordu. Şöyle gidelim bakalım. Benim kedi kardeşime tam like. Ve ondan sonra goril kardeş gelir ve kapıyı tık tıklar. Kapıyı da tık tıklar. Tık tık.
Gel bakalım goril, hoş geldin.
Kankacığım çekilir misin? Kedi kardeş çekil bakayım kafadan. Geçemiyorum. Ben bile güçsüzüm. Neyse kapıyı kapatalım bakayım. Sana bak ikimize de et aldım.
Efendim,
Gel ikimize de et aldım. Gel şöyle yiyelim.
en sevdiğim hem inek eti mi?
Ben şuradan yiyeceğim. Ben buradan yiyeceğim.
Kanka inek eti mi?
Evet. İnek etinlerinden birisi. Dur. Ben de yiyeyim şöyle. Yam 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 yam. Nasıl kedi kardeş, beğendin mi?
Evet, beğendim.
Senin en sevdiğin yiyeceği buldum ben.
Tamamdır. Yerimden kalkamıyorum ben. Bekle bir. Ne buldun bana Halil? Aman kedi kardeş.
Goril'cim sen pamuk şeker çok seviyordun ya.
Yes.
Ben yiyemiyorum fakat. Çünkü ben kediyim. Şeker ve şey alerjim var benim. Bir kedi olduğum için şeker yiyemiyorum.
Ormana gidelim mi?
Evet. Goril kardeş sen beni üstüne al, sen daha güçlüsün.
Tamamdır. Şunları da yedim, tamamdır.
Bayağı kilo alacaksın ha.
Gidelim bakalım şimdi kedi kardeş. Şu kapıyı açayım.
Sonra kapatayım.
Ay kafam. Ay kafam. Ne oluyor bize? Ne? Bize neler oluyor? Alifi aman kedi kardeş bir insan üzerimden. Ay kafama ne oldu ya?
Tamam.
Şapşal kapı. Sana istek göndereceğim. Tamamdır, hadi bakalım gidelim bakalım. Şöyle ormana gidelim bakalım. Dur bekle bak, kaykayımı bineyim ben. Yok ya.
Goril sen
Yok ya, binemedim. Neyse hadi gidelim. O bak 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 bunlar bu. Efendim?
galiba ama neyse. Goril elimde dürüm aldım. Gidiyorum.
<laughs> Sen de amma da dürümcü çıktın.
Ama ne yapayım? Ben kediyim, ben bir içerim.
Ya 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 ya.
Oha bu bir uçak.
Ya uçak bize göre değil. Ne yapalım? Avlanalım mı?
Ne alalım?
Avlanalım mı? Avlanalım mı?
Peki ben usta bir avcıyım. Ama bir tane tavşan bulmamız lazım ki çoktan fare yakalayabilirim. Fakat sen avlanamazsın. Sen otçul bir hayvansın.
Yani ben insanları şaplak atarım. <laughs>
Ama sen dünyanın en güçlü hayvanı gorildir. Ama biraz dikkatli ol. Milletin kemiklerini kırabilirsin kolayca çünkü.
Yürüyerek gidelim.
Oha! Oha burada bir abla vardı. Keşke onun üzerine çıksaydık.
Nerede hani?
Kaçtı bile.
Neyse ya. Anam şurada araba var. Selamun aleyküm. Gelsenize. Acaba arabalarına mı binelim? Gel buraya. Gel buraya.
Neyse sen yavaşsın.
Gel.
Uğraşmayalım biz bu işlerle, gel.
Aa, gel durdu durdu araba durdu. Gel bakalım buraya senin şapşık şapşık Tozar Mustafa Troitin arabası. Ben bu arabayı eskilerden beridir biliyorum.
Kalk.
Ben bu arabayı eski 1960'tan beri biliyorum.
Kanka gel hadi binelim.
Selamun aleyküm.
Binelim hadi kalk.
Araba ne araba? Arabam da seviyorum. <laughs> Neyse gidelim.
Aa, niye atladın ki?
Neyse bir şey, neyse bir şey yapmış. Uçağa binelim mi?
Kanka benim uçak korkum var ama neyse hadi binelim.
İn bakayım üstümden.
Kim? Tamam kanka.
Gel bakalım. Eller havaya. <laughs> Gidelim şuradan. Koş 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 koş. Anne demin. Alifi gel. Uçağa biniyoruz. Gel. Bindik.
Ama ben hala döner yiyorum.
Bindik.
Kanka ben uçak...
Bittik.
Kanka benim aklıma... Kanka bir gelsene. Ben bir şey biliyorum burada.
Ve ondan
Tuvalete
sonra goril ve kedi bu uçağa binerler ve Ankara'ya giderler. <laughs> Goril kardeş.
Enes kanka gel bakayım ben.
Gel.
Ben nereye saklandım?
Nereye saklandın yine?
Bulamazsın ki beni.
Neredesin?
Tahmin Enes gel bakalım. Bak ben buradayım.
Ana. Bu arada tuvaletten çıkar mısın? Tuvaletim var da.
Benim de yüzümü yıkamam lazım. Bakmıyorum neyse.
Sen ilk önce yüzünü yıka, ondan sonra çık, ben tuvaletimi yapayım.
Neyse ben çıktım, bay bay. Evde nimet var. Bir daha tuvalete nimetle girmeyeyim.
Tamamdır. Tamamdır, tuvaletimi bitirdim. Sifonla çekelim. Tamamdır. Şöyle ellerimizi de yıkayalım. Yıkayamıyorum. Bekleyin bir. Şurada yıkayalım bakalım. Ben burada kapı kilitli. Burada kaldım ben. Burada kaldım. Kedi kardeş.
Geldim goril, ne oldu? Al bak açtım kapıyı, gel.
Ay yalnız ben çıkamıyorum burada.
Işık gitmiş.
Evet çıktım tamam. Oh be, tamamdır. Şöyle o yemekle yemek <laughs> yemek.
Goril ben gel. Goril'cim dur ben sana pankek vereyim mi? En sevdiğin yemek olan.
Yok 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 yok, teşekkürler, ben aç değilim.
İçecek içmek ister misin kanka?
Yok teşekkürler. Ben
Kanka izninle ben yemekleri yiyeceğim. Nom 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 nom.
yemekleri ye, ben aç değilim.
Kanka gel bari bir sana Fanta vereyim kanka lütfen hadi.
Yok teşekkürler. Çok naziksin.
Peki dostum.
İçmek istemiyorum. Ama istiyorsan sende kahverengili cool lime var mı? Kahverengi cool lime.
Evet dostum, bende cool lime var.
Verebilir misin? İçmek istiyorum ondan. Benim sevdiğim bir tane içecek.
Bu mu?
Yok, o kahve. Cool lime lazım. Bardağın içinde kahverengi olan bir su.
Bu mu?
Yeşil değil, kahverengi. Çikolatalı istiyorum ben. O işi elmalı.
Dostum dur. Cool lime dedin ama yani. Hani ben de bilmiyorum.
Kahverengili.
Dur.
Kahverengili.
Dostum bir bulabilirsem. Bu mu? Bu da değil, değil mi?
Halil Efe ne ala? Neyse, enerji içeceği ver bari. Birazcık enerjilenelim. Ah, ne güzel. Anam çok hızlı koşuyorum. Halil Efe biraz hızlı koşuyorum. <gasps> Halil Efe hadi bakalım. Şimdi hadi bakalım. Lan ne oluyor? Acil durum tuşu basıldı. Halil Efe paraşütle atlamamız lazım.
Hayır.
Koş paraşüt tuşuna bas. Paraşüt tuşu. O bana. Ben atladım Halil Efe. Pardon kedi kardeş. Paraşütümü açtım ben.
Geldim. Goril ben de geliyorum.
Şu enerji içeceğimi içmem lazım. Ya hayır, suya düşmem lazım. Suya düşmem lazım.
Aa, geldim bile.
Ve ondan sonra goril sertçe yere düşer.
Bak.
Sanırım kemiklerim kırıldı. Neredesin kedi kardeş?
Gorilcim neredesin? Geldim. Burada da yoksun ama sen. Goril seni hastaneye yetiştireyim.
Tamamdır, bekle bir. Kemiklerim kırıldı sanırım. Ve ondan sonra goril bir anda enerjilenir. İyi, ayağa kalktım. Ne oldu bana?
Bilmiyorum. Goril gel hadi bari bir yemek yemeye gidelim.
Ondan sonra evimize gideriz. O elindeki şeyi neyse ki.
Gördüm.
Dondurma, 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 dondurma ne de dondurma.
Pek önermiyorum ama neyse.
Dondurma. Aha dur.
Ama sen
Aa, en sevdiğim. Oha, para bulduk yeniden.
kanka bir
Burada para diyordu. Halil Efe para bizde bulduk. Para bizde, para bizde, para bizde. Para bizde buldum. Doy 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 doy. Doy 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 doy.
sen zengin mi oldun?
Burada bir tane para kesesi var.
Goril
Beleş bir tane para kesesi buldum.
Burada. Aa kaplan. Neyse.
Oğlum sen benim arkadaşıma nasıl sataşırsın lan? Senin terbiyesiz oğlum, terbiyesiz, gel lan buraya.
Ben de geldim.
Al lan. Al lan. İyi al lan sana. Bak bana saldırıyor. Hop fake hop fake hop hop. Ateş et hadi, ateş et. Ateş et kanka. Ateş et. Ateş et. Sen benim
Kankam. En iyi silahını aldım.
best friend'imi ne yaparsın?
Kanka bir dakika. O eşyol eşeği havaya uçuracağım.
Al lan. Allah.
Feel alone, but I take my pictures and the
Ya. Tamamdır. Hadi neyse. Hadi eve gidelim. Işınlanma gücümü kullanıyorum. Lan bunlar kim? Bunlar kim oğlum? <laughs> Karşı komşumuz zengin sanırım. Neyse gel kanka, hadi gel kedi kardeş, artık yatalım. Çok yoruldum ben.
Bye bye.
Kanatlarının kırıldığı uca bak anne. Işıkları kapatalım Halil Efe. Şu kilitleyeyim kapıyı da. Kapıyı da kilitledim. Işıkları kapatalım. Hadi Halil Efe, artık uyku vakti. Gece de olmuş zaten.
Perdeleri
Kapattım. Hadi gel ya hadi. Efe
ben çok
hadi iyi geceler aman kedi kardeş.
Asıl soru Goril, ben sana bir soru soracağım.
Ne oldu kedi kardeş?
Goril, sence biz ne zaman kendi vatandaşlarımızı bulacağız?
Onlar hiç bilmiyorum. Onlar da hayvanat bahçesinden kaçamadılar. Ailemi özlüyorum. Ama bir gün ne olursa olsun onları kurtaracağım. Sen de kendi aileni kurtaracaksın değil mi kedi kardeş?
Biliyor musun? Hani şimdi Bengal kedisi olduğum için ortalama fiyatım 20 bin lira. Ondan dolayı kanka beni Bangladeş'ten getirdiler. İkimizin memleketi de aynı be. Ama Türküz.
Neyse kanka hadi Halil Efe ben uyuyayım, ben uyuyacağım artık, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Goril ve Kedinin Hayatının ikinci bölümünü yaptık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Halil Efe'nin de tablosunu görüyorsunuz. Abone olun ve like atın arkadaşlar. Halil Efe'nin de kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki kedi hayatında, Goril ve Kedi Hayatı videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Sen de bay bay de Halil Efe.
Bye. Bay bay.